Merhaba, güçlü Türkiye'nin artık güçlü kadınları var. Kadınlarımız için ne yapılsa az, kuşkusuz. Ancak Türkiye son yirmi yılda kadınlar için de asırlık işler yaptı. Şimdi neler yapılmış? Birlikte bakalım. Türkiye'nin kadınları son yirmi yılda gerçekleştirilen büyük atılımlarla eğitimde, iş hayatında, siyasette, sağlıkta ve sosyal hayatta hak ettikleri yere geldi. Anayasaya kadınlara yönelik pozitif ayrımcılık ilkesi eklendi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Daimi Komisyonu kuruldu. Kadınların meclisteki temsil oranı yüzde dörtlerden yüzde on yedilere çıkarıldı. Kadınları sosyal hayattan, eğitimden ve kamu hizmetinden mahrum bırakan kılık kıyafet başörtüsü yasağı kaldırıldı. Kız çocuklarının önündeki engeller birer birer kaldırılarak Haydi Kızlar Okula ve Ana Kız Okuldayız gibi projelerle her yaştan kadın ve kız çocuğunun okullaşma oranları, okuryazarlığı artırıldı. Kadınlarımızın statülerini güçlendirme ve hayatlarını iyileştirme çalışmaları sadece hukuk, siyaset ve eğitimle sınırlı olmadı elbette. Çalışma ve iş hayatında da büyük ilerlemeler kaydedildi. Kadın istihdamı ve kadınların iş gücüne katılımının artırılması son yirmi yılın en önceliklerinden biri oldu. Bu doğrultuda Kadın İstihdam Üst Kurulu oluşturuldu. Yapılan düzenlemeler ve uygulanan teşvik programlarıyla kadınların iş gücüne katılım oranı yüzde yirmilerden yüzde otuz dörtlere çıkarıldı. Ev hizmetlerinde çalışan kadınlar S G K kapsamına alındı. Çocuklu ve çalışan kadınlar için hem kamu hem de özel sektörde çocuk bakım imkanlarının sayısı artırıldı. Doğum izinleri on altı haftaya çıkarıldı. Üniversitelerde çalışan kadın akademisyen oranı yüzde kırk beşlere ulaştı. Aktif olarak çalışan kadın sayısı altı milyondan on milyona çıktı. Hem kamuda hem de özel sektörde kadın yönetici sayısı hızla artarken eşit işe eşit ücret ilkesi her alanda hayata geçirildi. Türkiye son yirmi yılda kadına yönelik şiddetle mücadele konusunda tarihinde görülmemiş çalışmalar yaptı. Ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun ve bu kanuna bağlı ikincil düzenlemeler, kadına yönelik şiddetle mücadele ulusal eylem planları çıkarıldı. Kadına yönelik şiddetin önüne geçmek için şiddet önleme ve izleme merkezleri olan şönimlerin sayısı artırıldı. bir milyondan fazla vatandaşımız bu merkezlerden hizmet aldı. Alo yüz seksen üç telefon hattı hizmete alınarak şiddete uğrayan kadın ve çocuklara danışmanlık sağlanmaya başlandı. Bu yirmi yıllık reform ve gelişme döneminde kamu bankaları da kadınlarımızın yanında yer aldı. İşte bu bankalardan biri de Halkbank'tır. Halkbank, kadın girişimcilerin finansmana erişimini kolaylaştırmak, Onları cesaretlendirip teşvik etmek için kadın girişimci kredisini hayata geçirdi. KOSGEB girişimcilik eğitimini tamamlayan kadınlara üç yüz bin T L'ye kadar sıfır faizli esnaf kredisi paketini devreye aldı. Halkbank Üreten Kadınlar Projesi ile toplam otuz milyar liranın üzerinde finansal destek sağladı. Üreten Kadınlar Buluşmaları, Kadın Kooperatifleri Destek Paketi, Üreten Kadınlar Yarışması, Okul Öncesi Özel Eğitim Kurumları Destek Paketi, Halkbank'ın kadınlara yönelik onları kendi alanlarında zirveye taşımak için devam eden destekleri oldu. İşini kurmuş kadın girişimcilere üç yüz bin T L, KOSGEB destekli kadın girişimcilere yetmiş bin T L, kadın girişimcilere ticari kredi mevduat hesabı on bin T L, İşini yeni kuracak kadın girişimcilere iki yüz bin T L, esnaf ve sanatkar usta kadın girişimcilere sıfır faizli beş yüz bin T L, okul öncesi özel eğitim kurumları sahibi kadın girişimcilere beş yüz bin T L. Kadınlarımız hayatın her alanında aktifleşip güçlendikçe Türkiye büyüyor, güçleniyor ve yarınlara daha bir umutla bakıyor.